Şu an iki tane tostumuz kızarıyor. Ben size bir de şey, kuru fasulyeli tostu yapacağım.
Tamam. Kuru fasulyeli tostu benim ekmeğime yapsak oluyor mu mesela?
O da e, şu küçük, şu küçük hayır olur.
Olmuyor mu? Bozuluyor mu tarif?
Şuna mesela yapabilirim istiyorsanız.
Tamam.
Ama e, bu çok küçük olur ya. Ben çok tamam.
Çok küçük olsun. Ben zaten benim midem <laughs> zaten çok büyük değil.
O zaman şöyle yapalım. Başlayalım.
Takdir edersiniz ki.
Şimdi kuru fasulyeli tostum benim çok olay olan tostum. Herkes bunu konuşuyor. Yani diyorlar ki şöyle ya o olmaz filan işte nasıl olur filan de, diyorlar ama olur.
Tamam, çok merak ediyorum. Ben onu seçtim. Bu benim tostum.
Yani çünkü bunu e, bunu denemek için çok uzaklardan gelenler var.
Ben merak ettiğim için onu seçtim.
Yani sırf videoyu görüp hani geliyorlar filan.
Tamam. Biz uzaklardan gelmedik, siz bize geldiniz.
Biz geldik. Evet, az önce evet öyle bir şey oldu.
Çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi ben bundan bakın şöyle hiç çok kolay. Bunu yapması zor değil.
Normal zeytinyağlı kuru fasulye gibi mi?
Şu ki evet içinde et parçacıkları olan bakın şöyle yapıyoruz.
Evet.
Yani bunu biz tosta çevirdik. Yani özelliği bu.
Evet.
Yani nasıl biliyor musunuz? Kızarmış ekmek düşünün.
Hı hı.
Bunu yağlıyoruz değil mi mesela?
Evet.
Kızarmış ekmeği ve önümüzde kuru fasulyeyi bana bana yiyebiliyoruz.
Evet.
Çok da lezzet. Ben çok severim.
Aslında evet.
Ben bunu çok sevdiğim için bu tostu da yapmaya karar verdim.
Doğru.
Ama tabii çok da e, yani hoş laflar duymadık. Yani herkes abarttı.
Ne ma ne mana.
Ya sen saçmalıyorsun. Hatta kafayı mı yedin falan diyenler oldu. Ama ben dedim ki yok, kafayı yemedim.
Bana çok lezzetli olacak gibi geliyor.
Ben bu şimdi şöyle bir bakıldığı zaman e, gayet iyi.
Heyecanla bekliyorum. Önce fasulyesini koyduk, evet.
Şunları unutmayalım. Şöyle bakalım.
Onları o ilk tost nar gibi kızardı.
Şu an şu an biraz daha güzel olacak o. Ben bunu hemen kaşarımızı koyacağım. Şöyle.
Tostun olmazsa olmazı geldi. Kuru fasulyenin üzerine kaşar.
Evet ya bu şöyle yapıyoruz.
Bakalım ne olacak. Ben şimdi yiyeceğim bunu.
Şu şekilde hemen şu şekilde yapıyoruz.
Süremiz de yeterse beni yerken de görebileceksiniz. Doğruyu da söylerim Gökhan Bey.
Yani ben de onu istiyorum zaten.
Tamam, söyleyeceğim, hiç merak etme.
Yani hiçbir şekilde çok çok az bir şey şuraya sos süreceğim.
Peki size bir şey soracağım.
Şuraya.
Ben diyelim ki size geldim.
Evet.
Sizin bu malzemelerinizi de gördüm.
Evet.
Dersem ki mesela sizin işte o klasik tostunuzun içine ben biraz da ciğer koymak istedim. Koyuyor musunuz?
Tabii tabii.
Yoksa sizin belli bir menünüz, tarifiniz mi var?
Ya şöyle ya bakın belli bir şeylerde tabii ki yapıyorum. Ama bazıları diyor ki mesela örnek vereyim.
Hı hı.
Diyor ki ben de sucuk istiyorum. Onun üzerine pastırma koy, onun üzerine kavurma koy.
Olmaz.
Niye olmaz? Çünkü hiçbirinin tadını alamazsın. Yani hanginin tadını alacaksın ki? Olmaz.
O biraz yükleme olur ya.
Onu ona diyorum ki o öyle bir şey yok. Sen diyorum e, bana doğru düzgün bir şey söyle.
Hı hı.
Ona, o da diyor ki tamam o zaman sana bırakıyorum diyor. Ben de ona bir hemen güzel bir tost yapıyorum.
Yapıyorsunuz.
Orada olayımız zaten bitiyor. Şimdi
Şimdi fasulyenin içinde neler var? Ben normal tarifi bozmayacağım.
kuru fasulye, e, şimdi kuru fasulye sostan az bir şey sürüyorum lezzet versin diye.
Evet.
Altında zaten kuru fasulyemiz var. Ekmeğimiz şu an diyet ekmeği sizin için oldu bu şu an.
Evet.
E, kaşarımızı koyduk. Ben buna çok az cheddar koyacağım.
Tamam.
Cheddar çünkü hafiften lezzet veriyor ve parçalayıp da koyacağım onu çok olmaması için kenarlara.
Hayır demem. Çok da severim.
Bir taneyi parçalayacağım şöyle. Yani her yere olsun diye. Şu şekilde süsleme yapacağım.
Peki tostun makbulü yağlı mı? Yağsız mı?
Ya şöyle çok yağ sürerseniz bakın farkındaysanız şu an e, sürmedim. Bekliyorum bakın şu an.
Hmm.
Sürmüyorum. Çünkü onun zamanı geldiği zaman süreceğim. Çok sürerseniz emiyor.
Çok çok emiyor.
Öbürü çok değişik bir şey.
Yani emdikçe bu sefer ne oluyor? Ee, ekmek çıtırlığını kaybediyor. Yerken lezzet kaçıyor.
Evet.
Yağ da çok fazla sürülmeyecek. Yani onun bir kıvamı var. Zaten normalde şimdi buna e, size soracağım.
Öbürü böyle hormonlu bir tost oldu Gökhan Bey. <laughs> Ya.
Siz istiyorsunuz ya. Bundan sonra normal az bir şey ketçap mayonez koyuyorum.
Evet. Koyun, koyun.
İsterseniz çok az bir şey koyayım.
Koyun, o kadardan bir şey olmaz.
Çünkü çok az bir şey şöyle. Çünkü olması gerekiyor.
Bugün hafta sonu. Bugün hafta sonu. Peki bir şey soracağım Gökhan Bey.
Şöyle.
Niye şapkasız hiç çıkmıyorsun? <laughs> Manasız bir soru oldu.
Ya aslında şöyle e, ya beni tanıyanlar şapkayla tanıdılar.
Araya kıstırayım dedim.
Mesela şapka olmadığı zaman e, insanlar gerçekten tanımıyor.
İmza gibi yani.
Yani hani bu başıma da geldi mesela tatile gidiyorum mesela tatilde denize girmem. Şapkayla girmemem lazım.
Hı hı.
Denize giriyorum. Bakıyorlar falan. Ben de diyorum ki e, evet falan ya hiç yani olmuyor.
Şapkası olunca da aa!
Bu olmayınca benzemiyorum. Yani olay o.
O zaman mutlaka şapka takmak lazım.
Şimdi sizin zaten bu e, şu an kuru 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 fasulyeli tostumuz da şu an zaten çıkmak üzere.
Benim fasulyeli de oluyor. Fasulyeliyi ben arada yiyeceğim artık. Onu da merak ediyorum. O biraz soğusun öyle yiyeceğim.
Şöyle yapalım. Şöyle yağladık. Şöyle.
Yeni tariflere açık mısınız peki Gökhan Bey? Gelince mesela ben bunu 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 içinde görmek istiyorum desek yapıyor musunuz?
Ya aslında yani menü me- yani me- menü ya tabii canım menümüzde normalde zaten e, çok çeşit var.
Yani yapıyorum dediniz. Çok absürt bir şey yoksa.
Yani melemeninden tut işte çok farklı tostlarımız var. Yeterli şu an. Çok fazla olunca da bu sefer e, artık müşteri karar veremiyor.
Hmm.
Yani belli bir şeyde artık durdum yani. Çok çeşite gerek yok. Ama şov olarak
Kaç çeşit var menünüzde? Çok güzeldi bu. Tavuklu mantarlıydı değil mi bu?
otuz tavuklu mantarlı zaten en çok e, çok az pul biber attım ona ben.
Biraz acıydı da o. Çok hoşuma gitti. Sosu.
Pul biber attım az önce.
Hmm, pul biber.
Yani zaten şu an e, gündemdeki tostum diyebilirim onu size.
O.
En çok
Ekmeği de çok güzel. Ekmek sizin ekmeğiniz de.
ekmek ekmek bizim ekmeğimiz, biz yaptırıyoruz ve dediğim gibi belli bir şeylere dikkat ediyoruz. Hani kızarmasını burada sağlıyoruz.
Hı hı.
Mesela şu an çıkmak üzere. Son bir yapıyorum.
Onu ayrıca yiyeceğim. Daha fazla haşlanamayacağım artık.
Ona şöyle bir e, şunu da alalım. Şöyle. Ben onu da çıkarmak istiyorum.
Peki böyle aklınızda daha böyle yapılmamış, şöyle bir tost yapsam gene çok güzel olur dediğiniz bir şey var mı?
Ya aslında şöyle bir şey var. Az önceki sorunuza da şöyle cevap vereceğim. Dediniz hani böyle farklı şey. Ben düşünüyorum ne yapabilirim diye.
Hı hı.
Eğer ki e, çok farklı bir şeyse kimseyi dinlemiyorum, yapıyorum. Çünkü bu, bu zamana kadar yaptığım her şey tuttu ve konuşanların hepsi gelip de bana dediler ki sen bir zaman bunu söylemiştin ve biz şu an inanmamıştık.
Yapıyorsunuz. Tuttu. Biz sana inanmamışız. Peki bir şey söyleyeceğim. Tatlı tost yapıyor musun?
Yok, onu da cevap, onu da cevap yapmıyorum.
Yapmıyorsun.
Çünkü tatlı tost ben bence tostçuyum. üç yıldır olmaz. Yani bence olmaz.
Ama bir şey söyle.
Yani
Ben konservatuvarda okurken biraz çelişkili bir açıklama olacak ama klasik bale okudum.
evet.
Okul kantininde e, çok da tabii efor sarf edilen bir şey olduğu için bale herhalde enerjiye ihtiyacımız var. Tam ergenlik zamanlarımız.
Evet.
E, böyle tost ekmeğinin içerisine incecik böyle dikdörtgen çikolatalardan koyduruyorduk.
Hı hı.
Ben çok bayıldım ki ben tatlı düşkünü değilimdir. O ekmeğin e, tuzlu haliyle şey karışınca tabii çok sağlıklı bir şeyden bahsetmiyorum şu an ama bunu yapıp yemiş ve sevmişliğim var. Benden size tavsiye. Belki aklınızın bir köşesinde olur. Bir tane böyle tadımlık güzel bir tatlı tost düşünebilirsiniz.
Aslında
Ben tatlı tuzlu karışımını seviyorum.
aslında belli bir şeyde yaptım yani denedim ama ben e, çok İçime sinmedi.
Denediniz olmadı mı?
İçime sinmeyince de hiçbir şekilde menüye koymadım veya tatlı tost e, var kimseye diye söylemedim.
Hı hı.
Öyle kaldı. Normalde aslında yaptım. Ama ama
Çünkü onda da çok çeşit bulunabilir.
ya aslında var ama yani makineye sıcağı giriyor. Tatlı sıcakta ekmeğin arasında hani işte ne bileyim olmuyor.
Hı.
Ben olmadığını düşünüyorum. Tabii ki yapan arkadaşlara da hiçbir zaman bir şey demiyorum.
Düşünüyorsunuz.
Tabii ki yapabilirler ama ben yapmıyorum ya. Öyle öyle söyleyeyim size.
Siz yapmıyorsunuz.
Şu an
Belki ileride değişik bir karışımla her an her şey olabilir diyorum.
yani ee,
Yani belki bir tatlı tost da ileride benim hatırıma düşünürsünüz diyorum. Bakalım.
tabii ki inşallah.
Gökhan Bey, çok teşekkür ediyorum. Çok güzel tarifler yaptınız.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ekran başındaki seyircilerimiz de bence onları not aldılar. Güzel güzel evlerinde ailelerine yapacaklardır.
Evet.
Ben fasulyeli tostumu birazdan e, program çıkışında yiyeceğim. İyi ki geldiniz.
Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.